Bugün on beş Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi, Ay Kova Burcu'nda seyrini sürdürüyor. Arkadaş görüşmeleri, sosyal çevre ilişkileri ve organizasyonlar gündemimizde olabilir. sıfır beş sıfır sekizde Ay ve Uranüs arasında oluşan sert açı, toplumsal ayaklanmalara, hak ve özgürlük taleplerini gündeme getirebilir. İlişkilerde restleşmeler oluşabilir. Fırtınaların ve depremsel faaliyetlerin de olma ihtimali söz konusu olabilir. Havalar soğuyabilir. Ayrıca denizlerle de ilgili sorunlar olabilir. Denizcilerin dikkatli davranmalarını da öneririm. on üç sıfır altıda da Ay-Jüpiter arasında oluşan sert açılar yoğun yağışları gündeme getirebilir. Bununla beraber enerjisini pozitif yönde kullanan kişilere güzel şanslar da gelebilir. Güneş ve Spica'nın tam karşıt açı yapıyor olacak olması, normalde şans ve ün getiren Spica'nın bu açı altında bazı yöneticilerin ve otorite konumunda olan kişilerin eğer yapmışlarsa yanlış eylemler büyük prestij kayıplarına uğrama ihtimallerini gösterebilir. Şanssızlıklar yaşayabilirler. Venüs, Satürn ve Fomalhaut ile kare açı yapıyor. Güney Ay düğümü ile de bir açı yapmıyor. İlişkilerde ve maddi konularda bazı krizler yaşanabilir. Ayrıca ilişkilerde ve işbirliklerinde yaşanan ihanetler gün yüzüne çıkabilir. Büyük ifşalar gündeme gelebilir. Ülkemizin selameti için Nuh Suresini her gün bir kere, kendimizi ve ailemizi korumak için de Ya Hafız Esması'nı dokuz yüz doksan sekiz kere okumaya devam etmeliyiz. Allah'ın himayesinde olduğumu biliyor ve yürekten inanıyorum olumlamasını yapabilir. Ya Muahhir esmasını da sekiz yüz kırk yedi kere zikredebiliriz.